Merhabalar, bu uygulamada akıllı güvenlik kapısı yapacağız. Şimdi bunun için devre bağlantısını oluştururken hem servo motor hem buzzer hem de mesafe sensörü kullanacağız. Mesafe sensörünü yerine yerleştiriyorum. Şöyle. Buzzer'ı şurada D10 kapısına bağlıyorum. Servo motorumu da D6 kapısına bağladım şu şekilde. Şimdi hemen kodlama işlemine geçelim. Şöyle cep telefonunu açtım. Bakın kodlama alanına geçiyorum. Burada hazır bir akıllı güvenlik kapısı var. Ne diyor? RGB LED başlangıçta siyah diyor. Yani yanmasın. Servoyu D6'ya bağlayın diyor. Mod analog. Şimdi burada servonun modları var üzerinde. Modül olan kısmın analog ya da işte coding şeklinde, yine turn ve sweep şeklinde alanlar var. Burada analog yapın diyor. Tamam, analog yaptık. D6'ya bağlayın diyor. D6'ya bağladık. Başlangıç açısı da sıfırmış. Tekrar ederken doğru diyor. Yani bu sürekli çalıştır manasına geliyor. Ultrasonik değeri ondan küçükse bakın üzerindeki ledler yeşil yansın diyor. D6 analog açısını 90 yapsın diyor. D9'a bağlı buzzer'ı da D10'da çalsın diyor. Ben bunu D10'a bağladım. Bakın burada D10'a bağlı. 5 saniye bekleyecek. Sonra eski haline gelecekmiş. Bakın buradan analog ya da coding var. Biz analogu kullanacağız. Şimdi buradan bağlantıyı kurmak istiyorum. Şöyle. Bağlantı gerçekleşti. Şu an 178 okuyor. Bakın ledler sönük, siyah yanıyor. Yakına bir engel getireceğim. Bakın bu şekilde gelmiş oldu. Şimdi buradaki değerleri bir kontrol edelim. Mod analog demiş. Şu coding'i şurada coding yapalım. Tekrar çalıştıralım. Bakalım ne değişecek. Baştan. Evet, bu durumda da sürekli çalışmaya başladı. Bunu tekrar analog konumuna getiriyoruz. Şöyle. Evet. Şu an diyelim ki güvenlik kapımız kapalı. Hani çocuklara en basit ifadeyle burada güvenlik kapısı nasıl olur, işte mesafe nasıl algılanır, alarm nasıl çalar, kapı nasıl açılır ya da kilit nasıl açılıp kapanır, bunları da gösterebilirsiniz.